Evet söyle, yazıyorum. Tamam. Tamamdır. Abi, Fatihler buradan kaçmak için bir helikopter ayarlamışlar. Hazırda bekletiyorlarmış. Bu da helikopterin uçuş kodu.
İstikamet belli mi?
Yok abi, bilmiyoruz. Ama canlarını kurtarmak için neresi müsaitse artık. Virankaya'dan çok uzaklara gidecekleri kesin de.
Bak şimdi Sinan. Sana ömürlük bir tavsiye vereyim. Fatih bizim düşmanımız. Tamam. Ama düşmana hakaret etmek bize hiçbir şey kazandırmaz, değil mi? Önemli olan düşmanı doğru tetkik etmek ve onu çözmektir. Fatih hizmetin düşmanı. Fakat Fatih ne değil? Söyle. Fatih kendi hayatını kurtarmak için telaşa düşecek adam değil. 50 defa gördük. Herif ölümün ortasına daldı, değil mi? Demek ki neymiş kardeş? O helikopter Fatihleri kurtarmak için havalanmayacakmış. Anlaşıldı mı? Düşmanı tanıdın. Ne oldu? Hı? Onu çözmeye başladın. Adam niye gidiyor buradan hem de arkadaşlarının ölümü çok daha tazeyken? Hı?
Arkadaşlarının intikamından daha önemli göreceği bir mesele için.
Evet kardeşim. Bunlar Fuat'ı Ankara'ya götürecekler ve hizmetin sırrını ifşa edecekler. Onun için bu helikopter asla buradan Ankara'ya gitmeyecek.
Tamam abi.
Yürü. Hızlı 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 hızlı.
Kaymakam Bey, başımız sağ olsun.
Vatan sağ olsun.
Vatan sağ olsun.
Dayı, biz size helikoptere kadar eşlik edeceğiz.
Sağ olun koç yiğitler. Allah razı olsun sizden.
Hadi arkadaşlar, araçlara biniyoruz.
Kimler var? Kaç kişiler?
Kaymakam, dayı ve Fuat Müdür. Polis refakatindeler.
Anlaşıldı, tamam. Anlaşılan şu hayalet adamlar kaymakam ve dayıyı es geçmişler. Fuat'ı dalıp yola çıkmışlar. Helikoptere doğru.
Son yolculuklarına yani. Bak, tedbiri elden bırakmadığımız iyi olmuş, gördün mü? Aslında bu kaymakamla dayının bize dua etmesi lazım Sinan. Onları ekip arkadaşlarına kavuşturuyoruz.
Gideceğimizi bilen başka kimse var mı? Sen daha iyi bilirsin Fuat. Var mı?
Dayı, arkada siyah camlı şüpheli bir araç var.
Durdurup hemen kontrol edin. Durdurup hemen kontrol edin koç yiğitler.
Anlaşıldı. Kes kes aracın önünü kes. Kes. İn, in arabadan. İn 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 in. Kaldır ellerini.
Yaslan arabaya, yaslan, yaslan. Yaslan.
Geç şöyle.
Yaslan.
Geç.
Aç bacakları, aç, aç, aç.
Kımıldama. Kımıldama.
Ayakları aç, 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 aç.
Çocuklar korkmayın, rahat olun. Yok bir şey. Dayı, araç temiz. Yola devam edebiliriz.
Çok şükür. Sağ olun koç yiğitler.
Tamam, siz de binin aracınıza. Siz devam edin yolunuza. Haydi geçin arkadaşlar.
Allah'ın izniyle bu işi başaracağız Fatih.
İnşallah dayı.
Devam ediyoruz yolumuza.
Tamam Tekin'cim. Tamam kardeşim. Eyvallah. Anladım ben. Hizmet bu gayretini karşılıksız bırakmayacak. Emin ol. İş tamamdır abi.
Sinan. Oğlum eminsin değil mi? Bak. Tek bir aksiliğe bile tahammülüm yok ona göre.
Abi her şey saat gibi tıkır tıkır işliyor.